Günaydın arkadaşlar. 17 Aralık 2024'te Vodno Dağı'nın eteklerinde yürüyorum. Burada böyle bir basit çamurdan yürüyüş yolu var. Çamurdan diyorum, buz tutmuş yerler baksanız ya. Yerdeki köpekler avlıyor herhalde. Saint Nicholas Kilisesi var ileride. Bu kilisenin anlam ve önemi Makedonlar için çok büyük. Burada bir mücadele verilmiş ve mücadelenin sonunda işte bir zafer kazanmışlar ve tam o zafer kazandıkları noktaya bir kilise inşaat etmişler. Ama şöyle mini bir şey yani, ufacık bir şey. Ufak çaplı bir çatışma <laughs> sonucunda kazanılan bir zafer de olabilir. Bana Makedonca, yarı İngilizce yarı Makedonca anlatmaya çalıştılar. Burada yolda yürürken böyle 70-80 yaşlarında bir beyefendiyle bir hanımefendi olayı anlatmaya çalıştı ama tam anlamadım. Ama şimdi o kilisenin oraya gideceğiz. Hikayesini öğrenmek isteyenler yorumlara yazsınlar. Bir dahakine hikayesini de anlatırım. Gerçekten birileri merak ediyorsa. Ben burada doğayı göstermek istiyorum size. Şimdi kuzey tarafımda Üsküp şehri var, Skopje. Şurada ağaçların arkasından görüyorsunuz şehir orada. Sağ tarafımda da yani güney tarafında da Vodno Dağı'nın zirvesi var. Yani buradan böyle çıkıldığı zaman Vodno Dağı'na çıkılıyor. Böyle düşünebilirsiniz. Ben patikadan devam ediyorum arkadaşlar. Hem sabah yürüyüşümü yapıyorum, hem videomu çekiyorum. İkisi bir arada oluyor benim için. Yürürken bir şeyler de yapayım, ekstra anılar toplayayım diye bu tip videolar çekiyorum, biliyorsunuz kanalımda var. Değişik değişik yerlerde çektik. Bandırma ile ilgili çok fazla şey anlattım biliyorsunuz memleketim ama artık orada yaşamıyorum. Şimdi artık Üsküp'te yaşıyorum. Üsküp'le ilgili böyle ufak tefek videolarım olacak. Ha bak, buradan daha net gözüküyor şehir. Şu açıdan daha net gözüküyor. Altımızda şehir. Dağın eteklerindeyim. Evimden çıktım. 15 dakikalık yürüme mesafesiyle buraya geldim. Buradan da yürüyüşüme devam ediyorum. Tekrar şeye bağlanacağım. Şehre bağlanacağım. İleride patikanın sonunda. Manzara çok güzel. Ya şu an şu kare resmedilir yani. Şu su birikintilerin üstündeki yansıma falan resmedilir. Bir sonbahar atmosferi var şu anda burada. Ve çok güzel bir oksijen alıyorum şu anda. Ciğerlerim oksijenle doluyor. Güzel bir temiz hava alıyorum. Zihnimi açıyor yani. Bir konsantrasyonum, motivasyonum, başka neyim? Dinamikliğim falan artıyor diyebilirim. Üstüne stresim azalıyor bu yürüyüşleri yaparken bu oksijenli havada. Yani bir spor salonunda spor yapmaktansa böyle orman yollarında gezmek daha eğlenceli geliyor bana. Daha fazla keyif veriyor. Ve kiliseye geldik.
Ve sonunda kiliseye geldik. Ve güneşe karşı gidiyoruz şu anda. O yüzden görüntü biraz net değil. Birazdan gölgeye girince daha da netleşecek diye düşünüyorum. Güneşe karşı çekim yapıyoruz. Gerçi çekim yaptığımız cihaz da Samsung S24 Ultra. Yani şu anda alabileceğim en iyi telefon. Daha iyisi çıkana kadar. Yani bu yıllarda bu kalitede çekim yapabiliyorduk. Mesela siz bu videoyu 5 sene sonra izlediğiniz zaman çok daha iyi cihazlar olacak ve çok daha iyi çekim kaliteleriyle çekimler yapılacak. Bu şu anki teknoloji de bu. Şimdi biraz kiliseyi çekelim. Burada resimler var böyle. Tuğladan yarı duvar, çatı duvar gibi bir şey yapmışlar. Bak burada böyle haçlı bir şey var. Camdan mı bu? Ha, plastikmiş. Ha, içinde mum var onun. O mumu yakıyorlar. Ha, anladım olayı. Saint Nicholas Kilisesi'ne geldik arkadaşlar böyle. Şurada bir oturma bölmesi var galiba. Burada içiyorlar abi <laughs> genelde. Bak burada şey var. Bira. 1,5 litrelik galiba değil mi? O 2 litre mi? Ha, 2 litreymiş lan. 2 litre. Çok ucuza geliyor burada bira bu arada. Yani 2 litrelik bira Türk lirasıyla 80 liraya falan geliyor. Yani bir 50'lik bira 20 liraya geliyor böyle toplu aldığınız zaman. Burada da gelip kilisede içiyorlar herhalde. Şarap içiyorlar diye biliyorum ben. Bira da içiyorlarmış. Bakın burada mumlar yakmışlar. Mum ayini falan yapılıyor burada. Böyle devam ediyor burası. Şimdi burada bunların kiliselerinde şey var. Hep dikkat ettim ona. Böyle küçük minyatür kilise evler, evcikler yapıyorlar. Bunun içinde ateş yakıp duman falan çıkıyor galiba. Böyle değişik ayinleri var. Bak burada değişik objeler falan var. Buralara asmışlar bir şeyler. Hayret, bunları <laughs> neden kimse çalmıyor? Mesela şu anahtarlığı neden kimse çalmıyor abi? Çok da güzel. Şöyle Hristiyanlık simgeler olduğu için Müslümanlar çalmıyordur. Onu nasıl kullanacak diye. Ulan alacağım elimde haçla mı dolaşacağım falan, taşlarlar benim diye çalmıyordur. Tamam mı? Yani o yüzden hırsızlık olmuyordur. Hristiyanlar zaten hırsızlık yapmıyor. <laughs> Yani ben daha burada Makedonya'da bir Makedon hırsızlık yaptığını ne gördüm ne duydum. Kapılarda şey yok ya, kilit yok, biliyor musunuz? Evimin kapısında kilit yok. Yani birisi rastgele içeri girebiliyor. Yani apartmandan. Mesela apartmanda biz ev sahibi var. İşte kim var aynı apartmanda? İşte ev sahibinin oğlu bir katta, ev sahibi bir katta. En alt katta da benim villa. Yani dış kapı anahtarla açılıyor. Villanın dış kapısı. Ama içeride hiç kilitlemiyorum yani kapıyı. Kimse kilitlemiyor yani. Ev sahibi de kilitlemiyor. Yani ben de mesela kapısını çaldığım zaman gel diye sesleniyor. Giriyorum içeri. Giriyorum yani. <laughs> Hiç kilitli değil kapısı. <laughs> Ve her yerde böyleymiş bu. İnsanlar kapılarını kilitlemiyorlar. Yani hırsızlık yok. O yüzden de buradaki bir şeyleri çalmıyorlar mesela.
Ya Türkiye'de olsa bu şimdi 50 kere götürülürdü. Ha, böyle bir yerde böyle bir objeler olacak. Abi ne yaparlar biliyor musun? Bak şurada ışıklı bir şey var. LED ışıklı bir şey. Bunun için mum bu arada LED ışıklıymış, yanıp sönüyor. Videoda belli oluyor mu bilmiyorum. Bak şu daha net belli oluyor. Ha, aynen. Bak bak şu daha net belli oluyor. Şuna geleceğim. Şuna geleceğim abi. Tamam bak bunun için LED ışıklı bir tesisat var. Görüyor musunuz? Abi şu ışık yüzünden, onun içindeki batarya yüzünden çalarlar bunu. Hatta sabit mi diye bakıyorum. Aynen. Aynen aynen batarya falan var içinde. Sırf bu pili için çalarlar abi bunu ya. Evet, kiliseye biraz oturalım. Birisi burada o meyve suyunu bırakmış. Ve dolu. Hani içilmemiş. Full. Bırakmış. Gelen birisi oturunca susarsa içsin diye bıraktı herhalde. Ya bir de böyle güzellikler var abi. Adam bak açılmamış bu. Şu an açılmamış. Ha, açılmış mı? Ucundan biraz açılmış. Ama dolu yani. Hissediyorum, ağırlığını hissediyorum. Adam böyle bir güzellik yapıyor. Bardağına koydu, içti, kalanını bıraktı muhtemelen. Bir sonraki gelen keyiflensin diye. Abi atmosfere bakın ya. Mini kilise işte. Mini kilise. Adetleri çok güzel bu. Makedonya'nın birçok adetini çok beğendim. İnsanlara saygı çok fazla. Türkleri çok seviyorlar bu arada. Ha. Türkleri aşırı seviyorlar. Yani kimle tanıştıysam hep güzellikle karşılaştım. Hep iyilikle karşılaştım. Hatta dün şeye gittik. Oğlumun okuduğu şey var. Okul var şu anda, kreş. British Children Academy diye bir kreşe gidiyor oğlum. Orada sınıf arkadaşlarından Kire bir çocuk 4 yaş doğum gününü yaptılar. Onun doğum gününe gittik bugün. Yani dün akşam gittik. Oraya davet ettiler. Aslında şeyde utandım yani, biraz küçük bir hediye <laughs> almışım. Utandım çünkü bayağı bir masraf yapmışlar yani doğum gününe. <laughs> Sadece benim tabağıma gelen yiyeceklerin ederi şeyden fazlaydı. Şeyden fazlaydı. Aldığım hediyeden fazlaydı içtiklerimiz, içtiklerimiz. Çocuk o eğlence parkında yapıyorlar doğum gününü, utandım. Keşke şöyle 1000-2000 dinar bir hediye alsaydım falan dedim. Ben öyle basit bir ufak bir kutlama olacak zannediyordum. Bayağı etkinlik yapmışlar yani. Onlara değer veriyorlar. Kutlamalara, etkinliklere değer veriyorlar galiba. Bir dahaki doğum gününde daha değerli bir şey alacağız. Gerçekten utandım aldığım hediyenin küçüklüğünden. Şey yaptılar ama mesela doğum gününde herkesle hani muhabbet ettik, konuştuk. Hoş karşıladılar. Hep biz Türkleri seviyoruz dediler. İyi ki geldiniz falan dediler. Ha, o şekilde konuştular. Makedonlar çok iyi ya. Makedonları çok sevdim ben. Bir de burada şeyler yaşıyor. Arnavutlar yaşıyor. Albion. Bir Türkler de yaşıyor.
Ya Makedonlarla daha fazla samimi olmaya başladım. Abi adamın evine bakar mısınız abi ya? Ne kadar güzel yere koymuş evi. Abi yanında da çam ormanı. O ormanın içinde ev. Al bir tane de burada. Şu buralardan bir yerden bir ev yeri ayarlamak lazım. Şu arazilerden birini satın alabilirsek eğer. Yani şuradan bir arazi alabilirsem kesinlikle buradan bir ev koyacağım. Bir evi buraya koyacağım. Tam benim tarzım abi. Şehrin dışında olacak. Gürültüden, kirlilikten, stresten uzak yerde. Şöyle bir çiftlik evi istiyorum. Ama istediğim anda da böyle şehre gidip gelebileyim. O mesafede olacak yani. Şimdi bayır aşağı gidiyoruz. Bayır yukarı çıkmıştım diğer yoldan. Şehrin bir tarafından bayır yukarı çıktım. Diğer tarafından bayır aşağı iniyorum. Ve akşam doğum gününde acayip samimiydiler yani. Acayip sevecendiler. Acayip iyiydiler. Acayip hoşuma gitti. Ha, burada böyle şeyler var. Arıcıların barakaları falan var burada. Arı iş yapıyorlar burada demek. Aynen, ben de zamanında arı iş yapmıştım. Arı kovanlarım çalındı benim ya. Türkiye'de benim arı kovanlarım çalındı abi. Bandırma'da, Livatya'da, bahçede bıraktığım arı kovanlarım çalındı benim. Aa, burada askeri üs gibi bir şey var. Orada asker var. Şimdi arıları gördükçe aklıma geliyor. Adamlar oradaki bataryayı çalmıyorlar. Bizim arı kovanlarımız çalındı. Bak burada askeri tesis gibi bir şey var. Burada çekim yaptırmazlar bize. Burada arıcı var. Burada arılık var böyle. Böyle gidiyor. Ha, jandarma mı yazıyor onun kapısında acaba? Jandarma demek mi acaba? Buradan da şey var. Bak şimdi şu yol yukarı trekking denilen şey ne deniyordu buna ya? Vodno'ya çıkan bir yürüyüş yolu. Vodno Dağı'nın teleferiğine buradan çıkıyorlar abi. Şu yoldan çıkıyorlar. Şu yoldan çıkıyorlar. Buraya yürüyerek dağı tırmanıyorlar böyle. Buradan. Güneşe karşı da çekim yapıyoruz ama ne kadar dik olduğunu bilmiyorum. Ha, sollara şey koymuşlar. Kırmızı beyaz işaret koymuşlar. Yol kaybolmasın diye direkler de var. Bu yolu çıkıyorlar. Dağın tepesine, teleferiğe buradan çıkıyorlar. Buradan bir kere çıkarız. Evet, buradan bir kere çıkarız ama bugün değil. Bugün değil. Bugün denemeyeceğim onu. Bir gün çıkacağız. Evet, bunu da öğrendik. Şu aracıyla muhabbet edeceğim ya. <laughs> Şey, bal kaldı mı geçen sezondan diye. Bir muhabbet edeceğim. Videonun sonuna geldik. Buradan da bayır aşağı giderek şehre gideceğiz işte. Ya yeter bugünlük bu kadar çekim yapalım <laughs> videoya. Seviyorum sizi.